Merhaba, Keşif Kapsülü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stanford Üniversitesi'nin sessiz bir köşesinde gerçekleşen, tarihin en tartışmalı psikoloji deneylerinden biri olan Stanford hapishane deneyini inceleyeceğiz. Profesör Philip Zimbardo liderliğindeki bu deney, bir psikoloji laboratuvarını olağanüstü bir sahneye dönüştürdü ve dünya çapında geniş çaplı tartışmalara yol açtı. Stanford Hapishane Deneyi, Philip Zimbardo tarafından 1971'de Stanford Üniversitesi'nde gerçekleştirilen ünlü bir sosyal psikoloji deneyidir. Bu deney, insanların belirli sosyal rolleri nasıl kabul ettiklerini ve bu rollerin davranışları üzerinde ne tür etkileri olduğunu incelemeyi amaçlamıştır. Deney için Zimbardo ve ekibi, Stanford Üniversitesi'nin bir bölümünü geçici bir hapishane haline getirdi. 24 gönüllü erkek öğrenci, psikolojik testlerden geçirildikten sonra, rastgele ya mahkum ya da gardiyan rollerine atandı. Gardiyanlar için özel üniformalar ve gözlükler sağlandı, böylece göz teması engellendi ve anonimlik hissi verildi. Mahkumlara ise, kişiliklerini silmek ve onları birbirinden ayırt edilemez kılmak için, numaralandırılmış elbiseler verildi. Deneyin başlamasından kısa bir süre sonra, gardiyanlar rolünü fazlasıyla benimsemiş ve mahkumlara karşı aşırı otoriter ve baskıcı bir tutum sergilemeye başlamıştı. Mahkumlar üzerindeki stres ve duygusal baskı arttıkça, bazıları gerçekten hapsedilmiş hissetti ve psikolojik olarak çöktü. Bazıları deneyden erken ayrılmak istedi. Zimbardo'nun kendisi deneyde, hapishane müdürü rolünü oynadı ve onun da deneyin gerçekliğine kapıldığı söylenebilir. Deneyin kontrolden çıktığını fark etmesi ve sonlandırılması, bir meslektaşı ve aynı zamanda sevgilisi olan Christina Maslach tarafından dile getirilen endişeler sonucunda gerçekleşti. Zimbardo'nun hem deneyin lideri hem de hapishane müdürü rolünü oynaması, deneyin objektifliğini sorgulayan eleştirilere yol açmıştır. Bu tartışmalar ve eleştiriler rağmen, Stanford hapishane deneyi, sosyal psikoloji alanında dönüm noktası olarak kabul edilir. Bu deney, insanların belirli bir sosyal role ve çevresel baskılara nasıl hızlı bir şekilde uyum sağlayabileceğini, ahlaki sınırlarını nasıl hızla aşabileceğini ve sonuç olarak kötüleşebileceğini göstermiştir. Bu, Zimbardo'nun Lucifer etkisi olarak adlandırdığı şeydir. Sonuç olarak, Stanford hapishane deneyi, sosyal psikolojiye, özellikle de otoriteye itaatin, sosyal rollerin ve durumsal etkilerin insan davranışı üzerindeki etkisine dair önemli bir katkıda bulunmuştur. Ancak, aynı zamanda deneyin etik ve metodolojik tartışmaları, deneysel psikoloji alanında daha dikkatli ve etik uygulamaların gerekliliğini de göstermiştir. Bu yüzden bu deney, hem bilimsel keşiflerin değerini hem de bu keşiflerin etik bir şekilde nasıl elde edilmesi gerektiğinin önemini hatırlatır.